Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft'ta işinize yarayacak ve Minecraft'ta gelmesi muhtemelen eşyaları söyleyeyim muhtemelen.
<laughs> Söyleyemiyorum.
Minecraft'ta eklenmesi muhtemel olan eşyaları size göstereceğim. Oh be, söyledim ya. Burada sandıklarımız var arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bir nokta yirmi nokta dört sürümünde siz de bunu kendi Minecraft'ınızda deneyebilirsiniz. Birinci sandığımızı açıyorum. Bir tekne çıkıyor. Bir de üç çubuk, dört tane beyaz yün. Bunlardan arkadaşlar bir tekne için ne yapıyorsunuz? Yelken yapıyorsunuz. Bu yelkeni kullanabiliyorsunuz. Yani Minecraft'ta gelmesi gereken güncellemelerden bir tanesi bu olabilir. Çünkü bakın şimdi buna biniyorsunuz. Sağ elinize alıyorsunuz. Sonrasında sağ tıklıyorsunuz. Bakın arka tarafa eklendi. Bunu açacağız arkadaşlar. Bakın açıldı. Rüzgarın estiği yöne doğru görmüş olduğunuz gibi ilerliyor. Yani ben hiçbir şekilde bir şeye basmıyorum. Sağa sola mesela bu tarafa doğru döndüysem bak gördünüz mü? Bak. Oo, çarpacağım lan. Tamam tamam. Mesela arkadaşlar kafamı ne tarafa döndürürsem bu görmüş olduğunuz yelken diğer tarafa doğru dönüyor ama çok yavaş döndüğü için bayağı sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Bunu kullanmak birazcık yetenek istiyor arkadaşlar. Herkes öyle kullanamaz. Baksanıza drift ata ata gidiyorum. Tokyo Drift'teki gibiyim şu anda. Böyle bir özellik var. Evet, görmüş olduğunuz gibi herkes yine kullanamıyor. W'ye iki defa bastığınızda bu kapanıyor. Sonrasında tekrardan açılıyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? W'ye iki defa bastım, açıldı. Böyle bir özelliği var. Daha da bunun değişik versiyonları var. Hemen size göstereceğim. Biliyorsunuz bu tarz videolar için like'la çalışıyoruz. Bir lütfen like atmayı unutma. Oradan izliyorsun.
Çekirdek mi yiyorsun sen?
Dökme bak kızarlar ha. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi meşe teknemiz var. Bu meşe tekneye bakır külçesi, beyaz yün, denizin kalbi diye bir şey ekleniyormuş. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak bu, böyle miydi? Aha daha böyleydi. Bu ne? Daha da hızlı bir tekne yelkenimiz var galiba. Dur bakalım. <gasps> Korsan teknesi. Abi bundan var ya ne videolar çekilir. Düşünsenize korsan oluyorsunuz. Ben Kaptan Jack Sparrow. Vallahi var ya arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu birazcık daha hızlı gidiyor. Bak o drifte bak. Drifte bak o. üç yüz altmış derece dönebiliyorum. Lan dur oğlum, dur. Dur oğlum. Dur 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 dur. Allah belanı. <laughs> Oğlum ne tarafa doğru gidiyor lan, dur lan. Dur bir dakika. Oğlum dur lan. Heh. Kontrolden çıktı arkadaşlar. Psikopat bir tekneye denk geldik. Şöyle tekrardan gidelim. Bayağı güzel. Bunu kullanamazsanız, bakın bunu kullanmaya yeteneğiniz yoksa bir arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bayağı tehlikeli işler olabiliyor. Şöyle şunu şöyle bir kullanalım. Yerimize doğru gidelim. Bu birazcık daha hızlı ve korsan görmüş olduğunuz gibi bayrağı var. Bayağı güzel. Birazcık da yosun çıkmış arkadaşlar. Bayağı hoşuma gitti. Böyle çok hızlı şöyle çarparsam kapanıyormuş. Bunun daha da değişik versiyonu var. Hemen size göstereceğim. Minecraft tekne güncellemesi. Bileş çubuğu ve kabus zarı. Bunun ismi değişmiş. Hayali zardı, kabus zarı olmuş. Bu arkadaşın özelliği ise bakın mesela bu tekneyi bıraktınız. Sonrasında tekneye bindiniz. Bunu kullandınız. Bakın tekrardan açıyorum. Ne oldu? Aa lan uçuyorum lan. Oo, uçuyorum baksanıza. Çok güzel değil mi? İnanılmaz. Sanki böyle bir şey yapıyor. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Piu, ileri doğru. Bayağı değişik özelliği var arkadaşlar. Bunun özelliği de buymuş. İnanılmaz güzel. Buradan nasıl ineceksiniz? Aşağı doğru bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun özelliği bu. Mesela W'ye iki defa bastığımda Tık, suyun içine düştüm. Bayağı güzelmiş yani, bayağı hoşuma gitti. Bunu da Minecraft'ınıza ekleyip istediğiniz yere elli lirasız uçabilirsiniz. Tabii bu birazcık abartı olmuş ama şu korsanlı olan gerçekten çok hoşuma gitti. Yani bir tekneye yelken eklenmesi bayağı güzel olur. Buradaki en güzeli vallahi var ya on numara arkadaşlar. Ben görüntüsünü görünce dedim ki keşke gelse dedim. Bir tane görmüş olduğunuz gibi mum bırakıyorum. Şimdi siz zaten bu şekilden bunun ne işe yaradığını anlamışsınızdır. Bakın elimde görmüş olduğunuz gibi Ghast'ın arkadaşlar yüzü var. Şimdi bunu tekneye ekleyeceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Şöyle binelim. Sonrasında sağ elimize alıyoruz. Tıkladık. Uçabiliyor mu? Buna galiba iki defa W'ye bastığımızda aa, aa şuna bakın. Havada uçabiliyorum. Ateş ediliyor mu? Ne olur? Ateş edilsin ne olur ya. Ua, dur lan dur. Ölüyorum. Ha tamam, ölmedim. Bir şey diyeceğim. Ateş edilmesi çok güzel olurdu da arkadaşlar ateş edemiyoruz galiba. Bunun patlama şeyi yokmuş arkadaşlar. Gerçekten çok acayip. Şuradan tekrardan bir aşağıya doğru inebilir miyiz? Bayağı güzel görüntüleri var. İnemiyorum. Lan, lan bırak da beni. Heh, tamam. Oh be. Şimdi ise arkadaşlar burada yapmamız gereken bir tane silah gibi bir şey var. Bunun çok efsane bir özellik olduğunu görmüştüm. Yenileyiciyi, barutları falan filan bu tarafa bırakıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Sonrasında bakır külçesini bu şekilde bıraktığımızda bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde nasıl bırakılıyordu? Daha demin böyleydi. Böyle değil miydi? Bir tane daha bakır külçesine ihtiyacımız varmış arkadaşlar. Tabii ki eksik almış abiniz. Aha da bunu bu tarafa, bunlar bu tarafa, bu da bu tarafa. Bakın elimde T N T kanon var. Lan abi bir şeyler yapıyor. Dur bakalım bu neymiş? Bunu aldı diyelim, almıyor. T N T mi lazım acaba? Baksanıza elimde görmüş olduğunuz gibi çok değişik bir silah var. Bu silah tabii ki T N T ile çalışıyor. Herhalde bu şekilde atacağız. Lan oğlum bu ne lan? <laughs> Bak abicim böyle özelliği varmış ama yani bu bildiğiniz trollük arkadaşlar. Çok uzak mesafeye atmıyor. Nedenini bilmiyorum. Normalde uzak mesafe at uzak mesafe. Aa çok enteresan, yakından vuruyor. Iron Golem acaba ne yapacak? Ee, böyle özelliği varmış arkadaşlar. Bunun gelmemesi gerekiyor ama bu yine de arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Bak silahıma nasıl olmuş dersiniz. Sonrasında evin yanı yakınına gidersiniz. Şu şekilde patlattığınızda bakın ev yok oldu. Bu köylüler benden neler çekiyor arkadaşlar bilmiyorum ama gerçekten kusura bakmayın. Sizi de öldürmek zorundayım ama özür dilerim. Gel buraya, kaçamazsın. Kaçamazsın. Allah belanı. Gel buraya, seni de öldürmek zorundayım. Süleyman'a söylerler falan, uğraşamam bir de onlarla. Bakalım. Bir tane bile arkadaşlar şahit bırakmadık. Tamam, güzel oldu. Son sandıklardayız arkadaşlar. Hala like atmadıysanız lütfen like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bunların craft'ı yok. Sadece bunlar bir fikir arkadaşlar. Ender Potion diye bir şey var arkadaşlar. Hemen bunu içelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ne oldu? Enderman partiküllerim çıkıyor. Evet. Evet. Enderman olarak böyle dolaşabilirsiniz. Suya falan girdim de acaba ne olacak çok merak ediyorum. Şu anda ben Enderman'im galiba. Tam olarak bilmiyorum ama. Oh, uh, oh, şuna bak. E ben nasıl ışınlanacağım?
Eee? Oğlum ışınlanamıyorsam ne işimiz olur endermenlikle. Hoppa. Şuraya baksam arkadaşlar. La öleceğim öleceğim. Az daha bayılırım, endermen oldum, ışınlanamıyorum. Olmuyor ya valla, suya giremiyorum galiba arkadaşlar. Bu arkadaşlarınızı trollemek için bir yöntem olabilir. Şurada Inferno Potion'umuz varmış. Bunu içersem ne olur? Lan ne oldu? Aa baksanıza. Uhu! Hepsini yakabiliyorum. Pişmiş et için bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun değişik özellikleri de var. Mesela fırınları vesaire arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yakıyor. İçinde bir şey var mı? Bakın yok. Böyle bir özelliği var arkadaşlar. Bayağı güzel. Bakın buradaki görmüş olduğunuz. Rayda da deneyeceğim. Yandı mı lan? Yandı mı? Bunu çalıştırıyor mu? Çalıştırdı mı? Galiba çalıştırmadı. Bunda işe yaramadı ama burada istediğiniz şeyleri pişirebilirsiniz arkadaşlar. Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Bunları kırdım da acaba pişecek mi? Evet arkadaşlar pişiriyor. Böyle özelliği varmış. İnanılmaz güzel bir özellik. Bakın böyle iksirlerin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. İstediğim kadar yakabilirim bunları. beş dakika boyunca istediğim kadar maden kırabilirim. İstediğim kadar yemek pişirebilirim arkadaşlar. Bakın. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunlar deniyor. Acaba köylüleri de yakacak mı? Çok merak ediyorum. Yan bakalım. Oh, temizinden yiyeceğimiz de var bakalım. Ses gelmiyor buradan. Buradan yakmadı. Ha, köylülere zarar vermiyor galiba. Köylüleri seven ters maske. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi sadece pişirdiğimiz etini alabildiğimiz yaratıklara zarar veriyor. Bayağı güzel. Bak bunu kullanmak gerçekten işe yarayabilir. Şimdi hemen son sandığımıza geçelim. Hala like atmayan varsa da başka bir şey demiyorum. Beleş şeyler zaten. Atın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar <laughs> like sayısını. İki tane görmüş olduğunuz potion'umuz var. Gravity Potion, bir tane de Decoy Potion diye bir şey. Mesela ben bunu içersem acaba ne olur? Ne oldu la bana? Bana bir şey oldu. Ha, görünmez oldu. Arkadaşlar bir şey oldu ama ne olduğunu anlamadım. Üzerime zırhlar geldi. Bu zırhları giyersem görünmez oldum yine. Ben anlamadım. Üzerimde efektler vardı galiba. Yo, bu hiçbir işe yaramadı. Bu beni görünmez yapıyor. Bakayım bu köylü görebiliyor mu? Ha, vallahi göremiyor. He, bu sahici görünmez bir şey olabilir arkadaşlar. Baksanıza. Gerçekten şu anda köylü beni görmüyor. Normalde bakarlardı. Görürlerdi ama kesinlikle. Gördün mü lan? Görmedi herhalde. Şansa baktı bence. Bunu anlayamadım arkadaşlar. Vallahi bir ne işe yaradığını bilmiyorum. Gravity Potion diye bir şey varmış. Bunu bir içelim. İçtim arkadaşlar. Ee, yer çekimi değişti mi bir bakalım. Evet, hiçbir şekilde değişmedi. İstediğimiz gibi uçabiliyor muyuz? Aa, uçabiliyor. <gasps>
Lan ne oldu lan? Oğlum ne oldu? Lan! Lan indirin beni! Öleceğim.
Oğlum bu ne? Gravity Potion böyle bir şeymiş arkadaşlar. Shift bastığınızda görmüş olduğunuz gibi dünyadan uzaklaşıyorsunuz. Ve bu kadar yüksekliğe varıyorsunuz. Böyle çok fazla yüksek yapılar vesaire yapabilirsiniz. Öldünüz mü bilmiyorum ama bu nasıl bir iksir? Oğlum böyle şey olur mu? Bir dakika, bir şey daha deneyeceğim. İki defa zıplayınca bunun başka özelliği var mı? Bu kadar yükseği çıkartma. Bu kadar yükseği çıkartma. Nasıl ineceğim ben ya? Baksanıza uzaya kadar çıkarttım. Böyle bir şey olabilir mi? Evet arkadaşlar, aşağıda su yoksa bunu kullanmayın. Bu tehlikeli bir şey.
Her an ölebilirsiniz bakın. Yemin ederim yerin dibine girdim ya. Gravity Potion arkadaşlar hiçbir şekilde anlayamadım. Çözerseniz siz çözersiniz. Bakın burada en çok sevdiğim potion Inferno Potion'ı, yani bir şekilde arkadaşlar Nether'a gidip bu potion'ı yapıp normal dünyamızda kullansak gerçekten on numara beş yıldız olurdu. Zaten teknelerde yakında Minecraft'a gelirse arkadaşlar bu videoyu izleyip abi senin sayende Minecraft ekledi diyebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. DataPack'i arkadaşlar açıklama kısmından bulabilirsiniz. İki tane datapack kullandım. Sürümleri farklı. En çok sevdiğim de korsan teknesiydi arkadaşlar. İnanılmaz hoşuma gitti. Sizin en çok sevdiğiniz hangisi yoruma yazın. Ben kaçtım. Hoşçakalın ve de
Bay bay.